Almanya'da yayın ücreti GEZ denilen bir ücret var. Herkes, her hane sahibi ayda bugünkü rakamlara göre 18.36 euro para ödemek zorunda. Yıllık 220.32 euro herkes televizyon ücreti, basitçe GEZ diyelim buna, ödemek zorundayız. Ve 2027 yılında buna zam gelecek. 2027 yılında %6.3 artışla 19.51 euroya çıkacak arkadaşlar. Peki kimler bu yayın ücretinden muaftır? Ne işlem yapmaları gerekiyor? Her ay bu parayı ödememeleri için hangi prosedürleri öğrenmeleri gerekiyor? Öncelikle değerli izleyicilerimiz, bakım evi sakinleri, tam zamanlı olarak huzur evinde veya engelli bakım kurumunda kalan emekliler bu yayın vergisinden muaf tutulur. Sosyal yardım alanlar, değerli izleyicilerimiz, eğer siz de sosyal yardım alıyorsanız bu yayın ücretini ödemezsiniz. Ne yapacağınızı biraz sonra anlatacağım. Görme engeli olanlar, en az %60 görme kaybı olan ve bakım merkezinde yaşayan kişiler başvuru yaparak muafiyet alabilir. Kendi evinde yaşayanlar ise aylık 6.12 euro ödeyerek indirimli bir şekilde bundan istifade edebilirler. Görme engeli yardımı alan veya hem görme hem işitme engeli olan emekliler gerekli belgeleri sunarak yine muafiyet hakkı kazanabilirsiniz. Ağır engelliler, engellilik oranı en az %80 olan ve kartında RF ibaresi bulunan kişiler onaylı başvuru sonrası sadece 6.12 euro öderler. Düşük gelirli emekliler de muaf kalabilirler. Geliri sosyal yardım sınırını sadece yayın vergisi kadar aşan kişiler zor durum istisnası kapsamına alınır ve bu yayın vergisinden muaf olurlar. Peki değerli izleyicilerimiz, bu yayın vergisini GEZ'i ödememek için ne yapmak gerekiyor? Öncelikle şu an ekranda görmüş olduğunuz internet sitesi üzerinden bir form dolduracaksınız. Bu formun çıkışını, yani yazıcıdan bir kağıdını alacaksınız ve bu forma ekleyeceğiniz evraklar da yine aynı şekilde bu internet sitesinde yazıyor arkadaşlar. Ardından da yine bu internet sitesinde belirtilen adrese göndereceksiniz. Değerli izleyicilerimiz, ben bu vergiye karşıyım. Şöyle ki devletin televizyon kanalları doğru düzgün izlenmiyor ve bu kanalların tarafsız olması gerekirken kim iktidar olursa onun borazanını öttürüyorlar. Almanya'daki mevcut durum bu.